Evet arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz efendim. Bendeniz Yavuz, Amerika'daki koleksiyoncu Yavuz. Bugün yine hip hop maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hip hop şlik şlak çek elini dinle bana bak diye başlamıştı Kartel. Ama bugün nerede Türkçe rap? Nerede? He? Bence yerlerde. Yani acı ama gerçek. Neyse, o konuya bilahare başka bir videoda tek tek değiniriz. Bugün yine dediğim gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz. doksanlarda piyasaya çıkmış olan, hatta seksenlerin sonunda piyasaya çıkmış olan harikulade üç tane albümü yine bugün sizlere tanıtacağım. Bugün ne var arkadaşlar? Bugün M C Ren Ruthless for Life var. Onun yanı sıra geçtiğimiz günlerde kaybettiğimiz Grand Daddy I U albümü var. Ve onun yanı sıra arkadaşlar Ice-T Rhyme Pace'i ele alacağız. Ve hazır elimdeyken isterseniz gelin önce Ice-T abiyle başlayalım. Ice-T abi artık herhalde bilmeyen yok. Ice-T gerçekten de rap camiasının en baba adamlarından birisidir. Gerçekten de herkes tarafından saygıyla e, karşılanır. Kendisi gangster rap akımının öncülerinden birisidir arkadaşlar. Hakikaten de bu işi çok iyi yapmıştır zamanında. Ve tabii ki artık Ice-T abimiz sadece müzik olarak değil, aynı zamanda sinema ve televizyonda da doksanların başından bu yana sürekli olarak e, gördüğümüz bir kişidir kendisi. Biliyorsunuzdur yani Ice-T'yi e, son yıllarda özellikle televizyon dizilerinde fazlasıyla başrolde görmüşüzdür ve onun yanı sıra yine bir sürü sinema filminde de doksanlı yıllarda özellikle olmak üzere kendisi başrolde oynamıştır. Ice-T abimiz kendisi Kaliforniyalıdır arkadaşlar. Çok küçükken annesini kalp krizinden kaybeder ve sonra da kardeşleri ve babasıyla yaşamaya devam eder. Tabii belli bir yaştan sonra lise çağında Ice-T abinin başı bayağı bir derde girmeye başlayacaktır. Ve kendisi o dönemlerde arkadaşlar e, pezevenklikten e, yazarlığa e, nasıl diyeyim yazarlığa e, geçmiş olan e, Iceberg Slim adlı bir eski pezevengin yazdığı kitapları okumaya başlar Ice-T ve çok e, gerçekten de severek okumaktadır. Ve ismi de Ice-T'nin zaten oradan gelmektedir arkadaşlar. Ice-T'nin gerçek ismi Tracy. Ve arkadaşları hani git gel derken bir gün buna e, derler ki senin şu e, işte Ice gibi yapsana sen de der. Hani pezevenklik yap gibilerinden bir laf ederler. Ve tabii ki de kendisini sürekli olarak e, isminin baş harfiyle çağırmaktadırlar. Yani T, T deyip dururlar böyle Tracy'nin T'si. Ve o şekilde de işte Ice-T ismi ortaya çıkar. Yani bu eski pezevenk sonradan e, olma yazar Iceberg Slim'in Ice'ını alır ve kendi isminin baş harfini de alarak Ice-T olarak müzik piyasasına girer. İlk başlarda Ice-T abimiz her rapçide olduğu gibi breakdance ile başlayacaktır seksenlerin ortalarında ve ilk olarak Rhyme Pace albümüyle de gangster rap e, nasıl diyeyim müziğine giriş yapacaktır. Bu albüm bin dokuz yüz seksen yedi çıkışlı bir albümdür arkadaşlar ve albüm içerisinde yer alan Six in the Morning şarkısı zaten bugün dillere destan, klasik, klişeleşmiş, süper düper bir e, rap şarkısıdır. Hani şu Six in the morning police at my door diye böyle başlar ya. E, <laughs> bilmiyorum sesim nasıl böyle <laughs> kulağa hoş geliyor mu bu şarkıları böyle söylerken size ama e, dediğim gibi yani Ice-T abimiz çok sağlamdır o anlamda. E, Rhyme Pays klasik, klişeleşmiş bir albümdür. C D'sini piyasada bulmak mümkün fakat tabii biraz pahalı, yirmi otuz dolardan falan satılıyor. E, hala dinlemediyseniz Ice-T'yi mutlaka mutlaka dinleyin derim. E, internete girin oraya buraya Ice-T diye yazın zaten. Ice-T'nin bütün albümlerini çok rahat bir şekilde dinleyebilirsiniz. Diğer albümleri de oldukça iyidir. E, zaman içerisinde onları da tanıtacağızdır. Zaten birazdan da gene detayları her zaman yaptığımız gibi masamıza geçip e, sizlere göstereceğim. Ve yine e, geçtiğimiz günlerde kaybettiğimiz e, bir abimiz Grand Daddy I U abimiz. E, kendisi gerçekten de rap camiasında uzun yıllar boyunca bir sürü iş yapmış arka planda. Fakat gel gelelim toplamda sadece iki albüm çıkarmış. E, underground'da kalmış da diyemeyeceğim ama hani Amerika ötesine çok da fazla ünü namı gitmemiş bir abimizdi Grand Daddy I U. Geçtiğimiz günlerde kendisi huzurlu bir şekilde dediklerine göre yatağında rahmetli olmuş. Kendisi elli dört yaşındaydı. Buradan kendisini bir kez daha rahmetle analım. Ee, bu albümü oldukça güzel, cool bir albümdür. Smooth Assassin. Cool diyorum çünkü böyle Grand Daddy'nin e, vokali, yorumu böyle çok böyle nasıl diyeyim sakin rap yapar ama çok tok bir sesi vardır. Ve gerçekten de o anlamda iyidir. Bu albüm prodüktörünü de yine başka bir rapper olan Biz Markie yapmıştır. Ve hakikaten de çok iyi bir iş çıkarmışlardır. Baştan sona banko süper düper bir albümdür. Benim çok favori rap albümlerimden birisidir ama dediğim gibi yani hani ben bile Türkiye'deyken bu abimizi bilmiyordum. Ne yalan söyleyeyim, buraya geldikten sonra keşfettim. İnternet falan biliyorsunuz bizim zamanımızda doksanlarda yoktu tabii. Ve bu albüm de bin dokuz yüz doksan çıkışlıydı yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bakayım. Evet, bin dokuz yüz doksan senesinde çıkmış bir albüm. Grand Daddy yani büyük baba, yani mahallenin abisi manasına gelen bir e, lakabı vardı bu abimizin ve e, I ve U takıları da şöyle diyeyim, e, kendisinin demesine göre in untouchable yani dokunulmaz büyük baba manasına gelen bir e, lakabı vardı. Ve gerçekten de çok iyidir Smooth Assassin albümü. E, mutlaka dinleyin derim. Böyle yani dedim ya, böyle smooth, böyle hoş, böyle yumuşak e, vokali olan fakat tok bir sesi olan çok iyi bir yorumcuydu o anlamda. Müzikleri falan da oldukça güzeldir. Ve üçüncü albümümüz arkadaşlar, Batı yakasından hepimizin çok yakından bildiği N W A grubunun has adamlarından, abilerimizden M C Ren'in üçüncü albümü Ruthless for Life.
Ee, N W A dağıldıktan sonra M C Ren Eazy-E ile beraber kalıp Eazy-E'nin plak firmasından albüm çıkarmaya devam etmiştir. Bundan önce çıkarmış olduğu, e, pardon, e, üçüncü dedim ama bu dördüncü albüm. Bundan önce çıkarmış olduğu üç tane daha albüm var. Ve sonrasında bu dördüncü albümdür. Ruthless e, Records'tan çıkan. Çok sağlam bir albümdür. Albümde Snoop Dogg var. Onun yanı sıra yine kendisine eşlik eden e, Ice Cube var. Onun yanı sıra eight Ball M J G var. Yani bayağı güzel bir albümdür. Müzikal bir albümdür. G-Funk'ın zaten en iyi türlerinden diyebiliriz. M C Ren albümümüzü zaten e, bilen biliyordur. Gerçekten benim hani N W A'de en çok beğendiğim rapperlardan birisiydi. Çünkü sesi ve yorumu, rapi çok iyidir M C Ren'in ve kendisi zaten has böyle sağlam bir abimizdir. Müslümandır. Öyle yani hani böyle pis işlerle falan uğraşmaz. Böyle mahallenin böyle delikanlı abilerinden birisidir. M C Ren'in de e, ismi nereden geliyor diyecek olsanız, Ren ismi kendisinin gerçek ismi olan Lorenzo. Lorenzo'nun Ren'ini almış, M C Ren demiş kendisine. Lorenzo Patterson'dır bu abimizin gerçek ismi. Oldukça sağlamdır. bin dokuz yüz doksan sekiz çıkışlı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında çıkmış bir albüm. Mutlaka mutlaka dinlenmeli diyorum. Bugün hala da C D'sini orada burada, e, cüzi fiyatlara bulabilirsiniz. E, M C Ren mutlaka göz atın diyorum. Ruthless for Life. Ve isterseniz şimdi gelin hep beraber bu C D'lerimizi masaya yatıralım. İçlerine şöyle bir göz atalım ve üzerine de, e, kaldığımız yerden konuşmaya devam edeceğim. Haydi bakalım. Evet, yine masamıza yatırdık C D'lerimizi. Gördüğünüz gibi M C Ren, Ruthless for Life. Burada gördüğünüz gibi M C Ren abinin yüzünün yarısını görüyorsunuz. Arkada bir mezarlık, e, fotoğrafı var. Bunun da sebebi arkadaşlar hemen belirteyim. Eazy-E, e, Ruthless Records'ın aynı zamanda sahibi. Bildiğiniz gibi bin dokuz yüz doksan beşten sonra, e, bin dokuz yüz doksan beşten sonra diyorum, bin dokuz yüz doksan beşte AIDS'ten dolayı rahmetli olmuştu. Bunun üzerine tabii ki de, e, Ruthless Records'ta büyük bir buhran başladı. Bu buhranın sonucunda da işte burada zaten albüme de ismini veren o Ruthless for Life, yani Ruthless plak şirketi için yaşam, e, manasına geliyor. Hani anlayacağınız, e, Eazy-E'nin gitmesinden sonra Ruthless'ta işler pek iyi gitmedi. Dolayısıyla işte onu burada nasıl diyeyim, e, göstermeye çalışmışlar, hissettirmeye çalışmışlar. Şöyle albümün hemen iç kapağına bakalım. Albümün iç kapağında fazla bir şey yok. Yine krediler, gördüğünüz gibi burada şarkıları yapanlar falan. Prodüktörlerimiz falan da oldukça sağlam bu albümde. Dediğim gibi Snoop Dogg'dan tutun Ice Cube'e varana kadar, e, sağlam rapperlar kendisine featuringlerle eşlik etmiş. Gördüğünüz gibi burada arka tarafta bir, e, mezarlık fotoğrafı, ön tarafta M C Ren elleri açmış, ya Allah bismillah der gibi böyle bir fotoğraf. Arkası bu şekilde gördüğünüz gibi. C D'miz yine bu şekilde şöyle görüyorsunuz.
Ve arka kapağımız da yine bu şekilde, burada şarkılarımızın isimleri sıralandırılmış. Toplamda zaten sadece on iki parça var arkadaşlar. Ama güzel bir albüm. Yani e, albümde şöyle söyleyeyim, bayağı bir güzel hitler var. Mesela albüme ismini veren Ruthless for Life şarkısı çok iyidir. Onun yanı sıra Snoop Doggy Dogg'la olan şarkısı So What You Want, o da mesela güzeldir. Ice Cube'le olan güzeldir. Benim favorim Voyage to Compton'dır mesela. O çok sağlam bir parçadır. Mutlaka mutlaka dediğim gibi albümü alın, dinleyin derim. Gayet güzel. Ve gelelim bizim rahmetli Grand Daddy I U Smooth Assassin albümüne arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada babamız e, gayet böyle cool bir vaziyette fotör şapkayla böyle bir mafya babasını andıran e, cinsten bir e, nasıl diyeyim kıyafetle güzel bir poz vermiş burada. Burada Smooth Assassin diyor merdivenlerde şöyle çıkarken. Dedim ya, yani abimiz çok cool bir abiydi. Rap'i falan oldukça böyle e, adı şey gibi, albümün ismi Smooth Assassin ya. Smooth yani böyle gayet hoş. Toplamda on altı parça var. Albüm prodüktörlüğünü dediğim gibi yine başka bir rapper olan Biz Markie yapmış. Çok iyi. Yani gerçekten de e, seveceksinizdir. Emin olun. Sakin, hoş, güzel bir rap'i var. C D'miz bu şekilde. Ve şöyle hemen kitapçığını çıkarıyoruz. Kitapçıkta da içinde gördüğünüz gibi bu şekilde böyle şu şekilde kredi bölümleri ve birkaç tane de işte ekibiyle beraber çekilmiş olduğu fotoğraflar var. Gördüğünüz gibi böyle mafyavari bir yine fotoğraf. Şurada yine arkada aynı şekilde görüyorsunuz Grand Daddy abiyi. Diğer albüm de güzeldir ama bu Smooth Assassin'in yeri ayrıdır yani, oldukça hoştur. Ve geliyoruz yine mahallenin delikanlı harbi abilerinden Ice-T'nin Rhyme Pays albümüne. Dediğim gibi Ice-T'nin ilk yani rap olarak yapmış olduğu albüm. Ice-T'nin bundan önce breakdance şarkıları da var arkadaşlar. Ama gangsta rap sound'unda gerçek rap, hani bildiğimiz bizim bu rap şarkılarının sound'unda yaptığı ilk albümdür bu. Zaten aynı zamanda resmi olarak da çıkardığı ilk albüm. Diğer şarkılarının herhangi bir albüm falan yok. Sadece plak olarak kırk beşlik olarak çıkmış zamanda ama onları da toplayıp bir C D'ye koydular. Onu da hemen buradan belirteyim. Bu albümde arkadaşlar toplamda on üç tane parçamız var. Ve dediğim gibi Six in the Morning zaten klasiktir arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Burada Ice-T Rhyme Pays C D'miz ve hemen şöyle kitapçığını çıkaralım. Arkasında yine Ice-T'nin böyle paraları sayarken bir fotoğrafı gördüğünüz gibi parayı bulduk hesabı. Albümün iç kapağında herhangi bir resim yok. Şarkıların sözleri var arkadaşlar. Evet, baştan sona bütün şarkıların sözlerini e, basmışlar arkadaşlar.
Böyle gördüğünüz gibi güzel bir e, albüm. Bu arada bunun e, hemen prodüktöründen de baş, bahsedeyim. Prodüktörü de bunun Afrika İslam. Afrika İslam'la beraber zaten e, Ice-T bayağı bir albüm yaptı. Bundan sonra çıkardığı Power ve ondan sonra çıkardığı Iceberg Slim, ondan sonra çıkardığı yine e, Home Invasion yanlış hatırlamıyorsam. Onlarda da dediğim gibi e, kendisi Afrika İslam abiyle çalıştı. O da sağlam bir prodüktördü döneminde tabii. Ve bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz her zamanki gibi videolarımı beğenmeyi unutmuyorsunuz, paylaşmayı unutmuyorsunuz. Bu albümleri dinlediniz mi, dinlemediniz mi bilmiyorum ama eğer dinlediyseniz şayet siz ne düşünüyorsunuz bu albümlerle ilgili, lütfen yorum köşesine yorumlarınızı bekliyorum diyerekten bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum.